La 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 la.
Hadi bakalım oğlum.
La la la.
Evet. Bugün o Ege ile her zamanki gibi nereye gidiyoruz?
La la. La.
Okula, kreşe gidiyoruz. Değil mi oğlum?
Aha.
Sen kreşi çok seviyorsun.
Aha.
Ne?
Aha.
Niye orada çok güzel eğleniyorum baba dedim bana demedin mi?
Aha.
He?
Aha.
Evet. Buradan şarkı söylemek istediğin kimseler var mı?
Ba.
Kim?
De. Abi.
Hangi abini söyleyeceksin? Söyle bakalım.
Bu.
He?
Bu abi.
Bu abin mi?
Aha, bu abi.
Evet. Söyle oğlum şarkılarını.
Ne var?
Söyle, dinliyoruz.
Ne var?
Hı hı.
Ne var?
Başka?
Ne de?
Evde yaptığın hareketler vardı ya hani.
Hı.
Ellerini, ayaklarını, kafanı.
Hı.
Nasıldı o?
D.
Öyle miydi?
Aha.
Ee,
Baba.
Efendim.
Ne?
Neresi oğlum?
Bu.
Orası okul ama şu an senin gidebileceğin bir okul değil. Biraz daha büyüdükten sonra gidebileceğin bir okul. Hı hı.
Ne? Dört.
Büyüdün mü?
Aha.
Ne kadar büyüdün?
Bir.
Çok mu?
Aha.
Aferin sana. Bak oradan kendine görebiliyorsun kendini.
Aha.
Hareketlerini yapabilirsin oğlum. Bugün okul günümüz.
Aha.
Her sabah olduğu gibi babası Ege'yi okula bırakıyor. Kreşine. Niye bırakmıyor mu? Bırakıyordum ya oğlum. Ege. Öyle anlaşmadık mı seninle? Bugün okul günümüz. 5 gün okula gidiyoruz, değil mi?
Aha.
2 günde anneyle babayla vakit geçiriyoruz.
Aha.
Hı hı.
Baba.
En çok neyi seviyorsun Ege'ciğim?
Baba.
Heh.
Bebekle gidiyorum.
Ne istiyorsun?
Ne?
Pide mi?
Aha.
Aa, o zaman okuldan sonra pide yemeye gidiyoruz. Ne pidesi yiyeceğiz oğlum?
Aha. İstiyorum.
Terme pidesi. Neymiş?
Eyvallah.
Terme pidesi. Daha sonra seninle parka gidince parktan da videolar çekeceğiz, değil mi oğlum? Bizi izlesinler mi sürekli?
Hı hı.
Bizi izlemeye devam etsinler mi?
Hı hı.